Merhaba arkadaşlar.
Çabuk gir. Çabuk.
Heh, merhaba arkadaşlar. Şimdi Barış'la beraber
Çok bağırma bağırma. O ne? O ne?
FC Mobile oynayacağız. Bunu 114'lük bir şey sadece, bakmayınız. Takıma 114'lük bir...
Sonunda Crouch'u değiştiriyorsun ha. Gene artmıyorsun.
Nasıl yani? Nasıl, bekle be.
Gene artmıyorsun.
Ya nasıl ya? Belki güçlendireceğim.
Gel. Birebir mi karşı atak mı oynayalım?
Bence karşı atak.
Tamam.
Kanka sen merhaba demeden girdin maçı.
Hadi. Kabul et.
Ha, bu arada bunu gecenin, yani gece demeyeyim de gündüz çekiyoruz. Ne ara bir dünya klası oldu.
Ben hep FC oynuyorum artık. PUBG yerine.
Futbolu ben sileceğim ya.
Ben de sildim zaten.
Yer kaplıyor.
Ben de sildim ki zaten.
Ama benim onunla videom var. Gel bir var.
Benim de vardı. Ama ben sildim.
114'lüğüm var.
Sen her türlü yeneceğim. Oha! Tam 90'a kurtardı, o ne ya?
114'lük adamımla attım golü.
Aa! Ronaldinho nasıl kaçırırsın? Aa dur, free kick. Bunu net atarım. Evet attım, free kick attım.
Abicim nasıl?
Bam! Bana meydan okumayacaktın.
Sen bana okudun.
<laughs> Olsun.
Oh. <laughs>
Benim defanslarım duvar gibi. Onları geçemezsin.
Gol! Gol! Evet, yes. Kaleciyi arkaladı.
6-2.
Nora!
Çok kolaysın. Al, tamam ben de açıyorum o zaman. Aynı anda attık lan.
<laughs> Bana müthiş fırsat veriyor her zaman.
Bana vermiyor. Aa yine verdi şu an.
Ya nasıl ya? Bu arada benim kanalıma da gitmeyi unutmayın.
Hı?
Takım
Gel. Teke tek de oynayalım mı?
olur, bir maçta tek tek atalım. Ama ben de atacağım.
Ben attım bile.
Bu hangi takım?
Ajax.
Neden bunu tutuyorsun?
Ne bileyim ben. Öyle sanki. Hı.
Amatör üçüm ben.
Senin ortağın 114.
Ne sandın?
Benim hatam 109.
Ne sandın? 114'lük adam aldım yani.
Nasıl aldın?
1 milyar verip altın şeyle almadım.
FC Point ne mi aldın?
<laughs> Evet. 1 milyara.
Ha, FC Point ne oyunun parasını aldım. Tamam anladım.
Wow.
Hakan Çalhanoğlu burada. Ondan ya o nasıl bir orta kardeşim? Oha. Defansı yıkıyor.
<laughs> Hata oynuyor.
Hayır.
<laughs>
Tacı yanlış kullandım. Çok sıkıcıyım.
Çok sıkıcı. Hiçbir şey.
Ya SG ya.
Hiç.
Ha sen misin? Tamam o zaman bir şey olmaz.
Ya. <laughs> Hiçbir şey yok. Al.
Aa! Onun girmesi lazımdı.
Benim o var şey olabilir. Ne ara 110'unda kaldın? Ya sende vardı değil mi?
Michael Jackson adam olacaksın.
Ya geç ya şunu geç.
<laughs>
Geç. Sıkıcı ya.
Donunu bağlama.
<laughs>
Hoca Jose Fonte.
Hayır. Onu bile kurtaramadı benimki.
112'lik adamdan şutu nasıl tutarsın?
112'lik kardeşim. 112'lik. Onu sen mi attın, ben mi attım?
Sen.
Sen. Bu kim lan? Ben yeni kaleci aldım ben, Mandanda diye.
Kaçlık?
110'luk. 109'luktu geçenki kalecimi değiştirdim. Pusay. Hadi. Çok iyi. Aa! Ya oha.
<laughs> Ne sandın gelişimi?
Sen bekle sen. Bir tane şey yapayım. Aa hayır ya, tam Ronaldinho'ya geliyordu. Aa. Ne yaptın? E sen otoyla oynuyorsun ya.
Yo.
Gözüküyor.
Şu an otoyla oynamıyorum. Ya bizimkiler neden bu kadar az kayıyor?
Otoda oynadığın zaman kaymıyorlar. 2-0.
Hayır ya, yenileceğim. Ya.
Coca-Cola, Espuma. Oha. Yok, o kadar kolay atamazsın.
Tam çekemedim şutu. Bir de Alexander Arnold da geldi top. Hayır ya.
<laughs> 3-0 asla çeviremeyeceksin.
Ya senin takımın çok iyi, tabii yenersin. Az kalsın çıkıyordu.
Ama az kalsın. Karşı atakta da yendim teke tek. Daha bitmedi. Hayır ya.
Şurada aban.
Orada adamın tavsiye. Aa!
<laughs>
Penaltı Oğuz.
Penaltı. Faul var. Uzak.
Oy! Bekle, benim bu golü izlemem lazım. İstemeden attım bunu. Bunu izlemem lazım.
Wow, nasıl bir kaleci?
Direkten içeri girdi. Az kalsın çıkıyordu. İyi ki oraya geçmişim lan. Hayır, çok yavaş bir pas. Ah, bitti.
Ya hayır ya.
Son golüm en iyisiydi bu arada. Son golüm en iyisiydi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.
<laughs>